Sen kulüp olarak Jose Mourinho'nun oynatmak istediği oyundan ötürü direkt speed konusunda Premier Lig'in en iyi takımının kondisyoneri olan Antonio Diaz'ı getirdin. Yani ilk adım çabukluğunu hızlandırmak isteyen, koşuya hızlı başlamak isteyen, çabuk kaleye inmek isteyen bir takım yaratmak isteyen teknik direktörün arayacağı bir kondisyoner. Aynı zamanda bu kondisyoner sakatlık süreçlerini iyi koordine etmiş, sakatlık dönen oyuncuları da iyi antrene etmiş bir kondisyonerdi. Mourinho, Feyenoord maçlarını hatırlayın. Dakika kaç olursa olsun yüzde yüz sprinte çabuk kalkabilen oyuncularla Feyenoord'u mat etti. Cepzanovic geldi. Tedesco'nun kondisyoneri. O da oyuna biraz daha denge, yani fiziksel anlamda oyuncuların dengeli bir şekilde sahada kalmalarını isteyen, denge idmanlarıyla, drilleriyle ünlenmiş. Başka bir bakış açısının kondisyoneri, başka şeyler yapmak isteyen, başka driller uygulamak isteyen, güç kuvvet idmanlarını sürat çabukluğun önüne koyan bir anlayışa sahip olduğu için oyuncular afalladı. Bir de üstüne rejenerasyon maç, rejenerasyon rakip hazırlığı maç. Yani böyle arka arkaya sadece maç hazırlığıyla geçen fiziksel hazırlıklar yapınca bu takım bir anda afalladı.